Sokma yanına. Sokmayın yanınıza. Gelişine yan tekme, gelişine yan tekme. Stop. One point. Blue corner. Fight. Gelişine yan tekme. Yusuf, bugünkü çalıştıklarımızı unutma. Evet. Şimdi. Şimdi. Stop. Evet. Fight. Yusuf, bugünkü çalıştıklarımızı unutma. Bak sana tüyo veriyorum. Bak şu anda hakem taraf tutmadı ama sanki seni tutuyormuşum gibi oluyor. Devam. Sırta vurma. Puan yok. Fight. Uzaktan yumruk olmaz. Mesafeyi gösterdim. Stop. Two, one point. Zero, five, 2, 0. Hadi Yusuf. Yusuf, ben seni tutuyorum hadi. Oğlum aşağı vurma. Belden yukarı. Tamam. Stop. Yere düşmeseydin 2 puan almıştın, 2-2 idi. Düştüğün için sildik. Fight. Aferin, çok güzel yaptın. Yusuf, kafaya at tekmeleri. Kafaya at, dikkat et. Stop. 3-0. Fight. Kafaya, kafaya vurun tekmeleri. Kafaya. Haydi. Gardan alın hemen. Şimdi. Şimdi. Çık. Şimdi. Stop. 4-0. Fight. Şimdi atsana hemen, midesi boş, tekme atsana. 5 kafaya. Stop. Puan muan yok sana. Fight. Stop. Güzel. 5-1. Bitti mi?
Hocam, hocam şey.
Gel.